Arkadaşlar herkese selam. Israrlı bekleyiş sonunda gerçekleşti ve Binance Türkiye'ye ilk Launchpool projesi geldi. Bugün sizlere Binance Türkiye'nin ilk Launchpool projesi olan Redstone'dan bahsedeceğim. Ayrıca ülkemizde regülasyonlara uygun şekilde coin nasıl gönderip alabileceğinizi de adım adım anlatacağım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hiçbir detayı kaçırmamanız için her şeyi adım adım göstereceğim. Bu arada bizlere destek olmak ve bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Coin Hunters takımına katılmayı unutmayın dostlarım. İlk defa Launchpool'a katılacaklar için sistemi de çok kısa özetleyeyim. Binance Türkiye Launchpool etkinliğinde BNB stake ederek burada listelenen coin'i bedavaya kazanıyoruz. Yani cebimizden hiç para çıkmıyor dostlar. Launchpool'a katılmak için tabii ki Binance Türkiye hesabınızın olması gerekiyor. Eğer üyeliğiniz yoksa kayıt linkini hem sağ üstte ekledim hem de videonun açıklamalar kısmına bıraktım. Başlamadan önce de son bir uyarı yapmak istiyorum. Redcoin'i Binance Launchpool'lar dışında şu an hiçbir yerde bulamazsınız. Sağda solda token almaya çalışarak paranızı dolandırıcılara kaptırmayın dostlar. Kayıt ve KYC işlemlerinizi hallettiyseniz Binance Türkiye'nin ana sayfasında burada Launchpool bölümünü görüyorsunuz. Ayrıntılara tıklayarak Launchpool sayfasına ulaşabilirsiniz. Şimdi biz Binance Türkiye'deki Launchpool'a katılmak için buradaki hesabımıza BNB göndereceğiz veya borsadan BNB satın alacağız. İlk olarak 25 Şubat yani bugünden itibaren regülasyonlara uygun şekilde coin yatırma işleminin nasıl olduğunu da bu video ile birlikte sizlere gösterelim. Öncelikle burada sayfanıza geliyorsunuz ve hesabınızdan yatırma bölümünü seçiyoruz arkadaşlar. Seçtikten sonra burada gördüğünüz gibi kripto para birimi var. Hemen buraya ben BNB'yi yazıyorum ve BNB'yi seçiyorum. Seçtikten sonra ben Binance Global hesabımdan göndereceğim. O yüzden BNB BEP20 ağını seçiyorum. Burada cüzdan adresimi kopyalıyorum. Daha sonrasında global hesabıma geldim. Burada gördüğünüz gibi global hesabımdan yine hesabıma geliyorum. Asetler bölümünden spot asetlerinize geliyorsunuz ve buradaki BNB'leri ben şimdi Binance Türkiye hesabına göndereceğim. Öncelikle buraya geliyorum ve Withdraw seçeneğini işaretliyorum. Adresimi bu bölüme yazıyorum ve Network kısmına BSC BEP20 ağını seçiyorum. Daha sonrasında burada istediğiniz bir miktarı gönderebilirsiniz. Ben burada tamamını yollayacağım. Withdraw seçeneğini işaretledikten sonra confirm ediyorum ve burada doğrulamaların hepsini şimdi gerçekleştireceğim. Global bölümde gönderim işlemini yaptım. Esas şimdi Binance Türkiye'deki adımları birlikte yapalım. Şimdi Binance Türkiye hesabıma geliyorum. Daha sonrasında bakiyeler bölümüne bastığınızda bakın şurada benim gelen BNB'lerim görünüyor. Fakat burada üstte size bir uyarı gelecek. Beyanı doldur kısmı. Buna basıyorsunuz. Daha sonrasında burada gelen işlemlerde işlem bilgilerini doldur diyoruz. Bunu yapmazsanız buradaki bakiyeniz bekleme kısmında kalır ve cüzdanınıza geçmez. Dolayısıyla da buradaki işlemleri gerçekleştiremezsiniz. Ben burada Binance Global'den gönderdiğim için başka bir kripto varlık sağlayıcısı kısmını seçiyorum. Seçtikten sonra bakın burada seçim bölümünde bütün kullanılan platformlar ve borsalar mevcut. Ben burada Binance'i yazıyorum.
Bakın burada Binance Global'i buldum. Bunu işaretliyorum. Sonraki diyorum. Bakın burada kendi hesabımdan alıyorum veya başka bir göndericiden alıyorum diye işaretlerseniz o göndericilerin bilgilerini de girmeniz gerekiyor. Ben şimdi global hesabımdan gönderdiğim için bunu seçiyorum. Burada bir bilgi olarak yazmanız lazım. Bu şekilde bilgili, detaylı bir işlem açıklaması yazıyorsunuz. İşlemi doldur diyorsunuz. Ondan sonra cüzdan bilgilerine geri dön dediğinizde bir süre daha bekliyorsunuz. Burada F5 basarak da işlemi görüntüleyelim. İşlemin sonunda buradaki beklemedeki bakiyeniz kullanılabilir hale dönecek. Evet, işlem doğrulamasını gerçekleştirdikten sonra gördüğünüz gibi kullanılabilir bakiyem 4.18 BNB olarak hesabıma geçti. Artık global borsalardan veya cüzdanlarınızdan Türkiye'deki kripto varlık platformlarına aktarım yaparken bu adımı tamamlamamız gerekiyor. Bu işlemi de hallettikten sonra hadi gelin Launchpool'a nasıl katılacağımıza da bakalım. Öncelikle tekrar ana sayfaya dönüyorum ve Launchpool etkinliğinde ayrıntılar kısmına geçiyorum. Daha sonrasında bakın burada havuza katılabilmem için Staking'de Launchpool'a katıl butonuna tıklıyorum ve benim cüzdanımdaki tüm BNB'leri maksimum diyerek siz burada isterseniz farklı adette yazabilirsiniz. Onayla diyerek buradaki işlemimi devam ediyorum. Daha sonrasında Launchpool'u kontrol et diyorum. Bakın burada Launchpool'a katılım süresi yaklaşık 6 saat. Siz bu videoyu izlediğinizde daha kısa bir süre kalmış olacaktır. Burada otomatik olarak ben Launchpool'a katılmış oldum. Yapacağımız işlemler bu kadar basit. Launchpool'a katılmak için gerekli olan tüm şartları sağladık arkadaşlar. Şimdi detaylara bakalım. 26 Şubat yani bu gece 3'te Launchpool'da coinlerim staking'de ödül kazanmaya başlayacak. Bu süre 28 Şubat'a kadar devam edecek. Binance Türkiye'de Redstone'un Launchpool süresi 2 gün sürecek. Yani 28 Şubat'ta bitecek. Bu 2 gün boyunca BNB'lerim stake'li kaldığı sürece Redstone kazanmaya devam edeceğiz. Unutmadan ne kadar fazla BNB stake ederseniz o kadar fazla Redstone kazanacağınızı unutmayın. İstediğiniz zaman da unstake yaparak Launchpool'dan rahatlıkla çıkabilirsiniz. Buraya gelmişken tekrardan uyarayım arkadaşlar. Redcoin'i listeleme öncesinde Binance Launchpool'lar dışında hiçbir yerden alamazsınız. O yüzden sağdan soldan token almaya çalışıp paranızı dolandırıcılara kaptırmayın dostlar. Launchpool detaylarını gördük. Şimdi biraz da projeden bahsedelim arkadaşlar. Redstone, kriptoda yer alan merkeziyetsiz uygulamaların yani DApp'lerin en büyük ihtiyaçlarından birini çözüyor. Redstone bu uygulamalara anlık, doğru ve güncel fiyat verilerini sunuyor. Şu anda 10 milyar doları aşan ve 100'den fazla uygulama tarafından zaten kullanılıyor. Buna benzer projeleri hepimiz zaten biliyoruz. Ancak Redstone'u özel yapan şey veri toplama ve dağıtım sistemlerini tamamen farklı bir şekilde tasarlamış olmaları. Bunu 70'ten farklı blok zincir üzerinde çalışarak yapıyorlar. Normalde her blok zincir için ayrı ayrı sistemler kullanılması gerekiyorken Redstone modüler yapısı sayesinde veri akışını farklı zincirlerde kolayca paylaştırabiliyor. Bu da geliştiricilere güvenlikten ödün vermeden hem daha hızlı hem de daha ucuza bir çözüm demek oluyor. Kripto dünyasında veri güvenliği çok önemli. Çünkü milyarlarca dolarlık işlemler bu verilere dayanarak gerçekleştiriliyor.
Kısacası Redstone kripto ekosistemin altyapısını oluşturan önemli projelerden biri. Gelecekte daha büyüyeceğine eminim. Çünkü sundukları çözüm gerçekten sektörde büyük bir sorunu çözüyor. Yatırımcılarına baktığımız zaman da Coinbase Ventures'ı, Arrington Capital'i, Spartan gibi önemli fonları görüyoruz. Ayrıca destekleyen co-founder'lara baktığımızda da projenin büyüklüğünü bir kat daha anlayabilirsiniz. Oldukça önemli ve bildiğimiz simalarında Redstone desteklediğini rahatlıkla görebiliyoruz. Token bilgilerine de birlikte bakalım arkadaşlar. Toplam arzı 1 milyar adet olan Red Coin'ler Ethereum ağında dağıtılacak. Daha sonrasında Solana ve Base ağında da çıkacaklar. İlk dolaşım arzı ise %28 olacak. Yani 280 milyon adeti yaklaşık olarak ilk arzda piyasaya sürülecek. Token ekonomisinin dağılımı ise şöyle. %10'luk pay Community ve Genesis'e ayrılmış durumda. Yaklaşık %28'lik pay ise ekosistem ve data provider'lara ayrılmış. %31'i ise yatırımcılara ayrılmış durumda. Aynı şekilde %20'si de katkı sunanlara. Biraz önce söylediğim gibi ilk arzında ise yaklaşık 280 milyon adeti piyasaya çıkmış olacak. Hem projenin detaylarına hem de Launchpool'a birlikte baktık arkadaşlar. Şimdi son olarak herhangi bir Türkiye'deki kripto varlık platformundan global hesaplarınıza veya cüzdanlarınıza nasıl coin çekebileceğinizi son olarak gösterelim ve videoyu tamamlayalım. Bunun için öncelikle cüzdanıma geliyorum ve çekme işlemini başlatıyorum. Buraya geldiğinizde istediğiniz bir kripto parayı çekebilirsiniz. Ben hemen şuradan USDT yazayım ve Tether'i seçiyorum. Seçtikten sonra burada istediğiniz herhangi bir cüzdan adresini oluşturabilirsiniz. Bunu oluşturduktan sonra burada alıcının adresi var. Hemen ben Binance Global hesabıma geçeyim. Deposit işlemini başlatıyorum. Buradan hemen kriptoyu seçiyorum. Burada da yine Tether'i seçelim. BEP20 ağını seçiyorum. Bana burada bir adres oluşturdu. Bunu kopyalıyorum. Buraya geliyorum ve alıcı adresimi yapıştırıyorum. Şimdi buraya kadar zaten işlemler bildiğimiz işlemler. Burada bir tutar giriyorum. Burada minimum zaten 10 dolarlık çekim işlemi var. 50 gireyim, fark etmez. Daha sonrasında gönder diyorum. Gönder dediğimde bakın biraz önce buraya çekerken yapılan işlemi şimdi tersini yapacağız. Eğer bir borsaya gönderecekseniz kripto varlık hizmet sağlayıcısı seçiyorsunuz ve burada göndereceğiniz borsayı buluyorsunuz. Sonraki adımı diyorsunuz. Kendi hesabınızsa kendi hesabınıza ya da başkasıysa başkasını seçip burada detay açıklaması yapıyorsunuz. Eğer cüzdanınıza yollayacaksanız da hemen burada geri geliyorum. Soğuk cüzdan seçiyorum. Yine kendi hesabım diyorum ve burada da yine detayları paylaşıp işlemi doldur dedikten sonra işlemi başlatıyorum. Ben şimdi tekrar geri başa geliyorum. Hemen burada işlemi başlatıyorum. Bu şekilde bilgilendirmeyi yazdıktan sonra işlemi doldur diyorum. Daha sonrasında doğrulama işlemlerimizi yapıp Türkiye'deki kripto varlık platformlarından global hesaplarınıza veya cüzdanlarınızda yine bu şekilde para gönderimini gerçekleştirebiliyorsunuz.
Videoyu bitirmeden önce son birkaç şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Gerçi artık o kadar çok söyledik ki bizi izleyen herkes biliyordur. Ama olsun, yine de tekrarlayalım. Binance Türkiye borsası kullanıcılarına, özellikle de BNB hodl edenlere bu tarz launchlarıyla çok fazla güzellik yapacak. İşte bu yüzden her fırsat bulduğunuzda BNB yatırım yapmaya çalışın ve BNB hodl edin arkadaşlar. Biz zaten Binance Türkiye'nin sunduğu tüm bu fırsatları ve diğer kampanyaları videolarda ve Twitter'da tek tek sizlere anlatıyoruz. Son olarak da bizlerle birlikte Rocket Coin avları yapmak, ön satış testnet ve airdroplarla güzel paralar kazanmak için kanala abone olup Coin Hunters takımına katılmayı unutmayın dostlarım diyerek videoyu bitiriyorum. Ayrıca tüm paylaşımlarımızı anında görmek için bizim sosyal medya adreslerimiz Twitter ve Telegram'dan mutlaka bizleri takip edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.